Merhaba arkadaşlar, C programlama derslerine hoş geldiniz. İlk dersimizde Dev C++ kurulumunu yapacağız ve ekrana merhaba dünya yazdıracağız. Dev C++'ın setup dosyasının linkini aşağıdaki açıklama kısmında bulabilirsiniz. Sitemizi açtıktan sonra Download butonuna basıyoruz ve 5 saniye sonra indirmemiz başlayacak. Setup dosyamızı indirdikten sonra çalıştırıyoruz. Dilimizi seçiyoruz. Ben de Türkçe seçili olduğu için OK diyorum. Kabul ediyorum. İleri, kur ve kurulumumuz yapılıyor. Kurulumumuz bitti. Bitir diyorum ve tekrar dil seçim ekranımız geliyor. Türkçeyi seçiyorum ve Next diyorum. Burada font, renk, ikon gibi değişiklikleri yapabileceğimiz ekran geliyor. Dilerseniz değiştirebilirsiniz. Ben standart bırakacağım. Next diyorum. OK diyorum. Ve Dev C++ açılıyor. Hemen sol yukarıda dosya, yeni, kaynak kodu dosyasını seçiyorum. Dilerseniz proje de oluşturabilirsiniz. Fakat birden fazla dosyaya şu anlık ihtiyacımız olmadığı için proje oluşturmamıza gerek yok. Dosyamız açıldı. Hemen standart giriş çıkış fonksiyonlarının bulunduğu stdio.h kütüphanemizi include ediyoruz. Ve main'imizi oluşturuyoruz. Ve programımızın bir değer döndürmesi gerektiği için süslü parantezlerimizin arasına return 0 ekliyoruz. Ve noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Yoksa hata ile karşılaşırız. Burada şu an kullandığımız kodları temel iskeletimiz olarak varsayıp her zaman kullanmak zorundaymış gibi düşünebilirsiniz. Bu kodların manalarını, anlamlarını şu an bilmenize gerek yok. Evet, şimdi ilk kodumuzu öğrenelim. Return'ün üstüne süslü parantezlerimizin içine printf yazıyoruz. Parantez açıyoruz. Editörümüz parantezi otomatikman kapıyor. Çift tırnağa basıyoruz. Tabi o da otomatikman kapanıyor. Şimdi çift tırnaklarımızın arasına yazdığımız her şey ekrana yazılacak. Yalnız C'de bu haliyle Türkçe karakter kullanamıyoruz. Bir kütüphane include etmemiz gerekiyor. O yüzden şu anlık Türkçe karakter kullanmayacağız. Dilerseniz merhaba dünya yazalım ve ilk programımızı yapalım.
Noktalı virgülümüzü unutmuyoruz. Parantezden sonra koyuyoruz. Yoksa hata ile karşılaşırız. Yukarıdan çalıştıra geliyoruz ve derle diyoruz. Derleyicimiz kodlarımızın makinenin anlayacağı dile çeviriyor. Bize nereye kaydedeceğimizi soruyor. Kayıt türünü C olarak değiştiriyoruz. Ve ismini merhaba yapalım. Merhaba.c. Kaydet diyoruz. Dosyamız derlendi. Bu kısım hataların gösterildiği, bu kısım uyarıların gösterildiği, bu kısım dosyanın nereye çıkarıldığı, bu kısım dosyanın boyutu, bu kısımda kaç saniyede derlendi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi herhangi bir hata almadık. Şimdi çalıştıra tekrar geliyoruz. Buradan da tekrar çalıştıra geliyoruz. Şimdi çalıştır diyeceğiz. Tabii ki bunların kısa yolu da var. Dilerseniz onları da kullanabilirsiniz. F11 tuşuyla derlettirip aynı zamanda çalıştırabilirsiniz. Yalnız arkadaşlar her zaman yaptığımız değişiklikte derlememiz gerektiğini unutmayalım. O yüzden ben hep F11 tuşunu kullanarak hem derleyip hem çalıştıracağım. Aksi halde eski dosyamız çalışır. Gördüğünüz gibi kodumuz çalıştı ve ekrana merhaba dünya yazdı. Açılan pencereyi kapatmak için herhangi bir tuşa basmanız yeterli. Bazı arkadaşlarda bu pencere açılır açılmaz kapanmış olabilir. Bu sorunun önüne geçmek için conio h kütüphanemizi include ediyoruz. Ve geç kodumuzu ekliyoruz. Şu an yaptığımız işlem çıktı penceresi açılıp hemen kapanan arkadaşların sorununu çözecektir. Dilerseniz bir de nasılsın yazdıralım. Printf parantez çift tırnak, Türkçe karakterlere dikkat ederek nasılsın yazıyoruz. Noktalı virgülümüzü koymayı unutmuyoruz. Şimdi F11 tuşuna basıp derleyip çalıştırabiliriz. Gördüğünüz gibi hata aldık. Yanlış yazımdan dolayı hemen onu düzeltiyoruz. Ve tekrar F11 tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi yazdı ama bitişik ve ard arda. Bunun önüne geçmemiz için bazı komutlarımız var. Arada boşluk bırakmak için Böyle yapabiliriz. Ama alt satıra geçmek istiyorsak ters slash n yazıyoruz. Bu arada bu konuyu h kütüphanesini kaldırabiliriz. Çünkü bizde hemen pencere kapanmıyor. Geç komutunu da kaldırıyoruz. F11 tuşuna basıp derleyip çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi bir alt satıra geçti. Ters slash n yerine ters slash t yazıp 4 karakter boşlukta bırakabilirsiniz. Dilerseniz deneyelim. Böyle T yapıyoruz ve F11'e basıyoruz. Görüldüğü üzere bir tab boşluk bıraktı, yani 4 karakter boşluk bıraktı. Bunun gibi ters slash b, ters slash r gibi birçok komut var. İnternetten bunlara bakabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bir dipnot düşeyim. Return komutundan sonra bir komut yazmıyoruz. Bunun neden olduğunu ileriki derslerimizde öğreneceğiz. Derslerimizde yazdığımız kodların kaynak dosyasını aşağıdaki açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu derslik bu kadardı. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.